Aleyküm arkadaşlar. Abimiz geldi. E, atış hataları varmış. İzah etmeye çalışacağız. Bakalım nerede hata yapıyor. Bir başlangıç yapalım. Şimdi e, beyefendiye bir tane mermi vereceğiz. E, ve kendisini atmasını rica edeceğiz. Bakalım nerede hata yapıyor.
Mesela benim için benim için fark etmez derken bak şu harika bir silah.
Evet. Tutuş şeklinizi ayarlayın. Silahı yakından çekelim, zoomlayalım. Şu açıdan çekin. Evet. Şu an tabancanın namlusu sağa doğru bakıyor. Şimdi tek gözle başlayacağız önce. Tek gözünüzü kapatın. İki noktanın arasından arpaca bak, hemen sola döndü tabanca.
Evet.
Şimdi tetiği yavaşça basın bakalım. Ne oldu? Yine patlama korkusu. Aşağı sıktınız. Siz silah kullanmayı biliyorsunuz. Kullanmayı bildiğinizden dolayı sağ elinizi sıktınız, patlamaya odaklandınız ve namluyu aşağı ittiniz. Doluda da aynısını yapıyorsunuz, boşta da aynısını yapıyorsunuz. beş metre mesafeden bahsediyoruz. beş metrede yere sıktınız. Kağıdın alt tarafına, fesbuk oraya doğru geldi.
Evet.
on metrede daha da alta sıkacaksınız. Patlamayı düşünmeyin. Bırak, bana bırakın. Heh. Size orada sürpriz atış yaptırdık. Şöyle biraz kay öteye abi. Heh. Bak, olması gereken neydi? Nişan hattını oluşturdunuz. Nişan hattı tamam. İlk başta sağa doğru doğru, şimdi doğru, doğru düzelttik. Bu iki noktanın arasında bu noktayı gördünüz. Sadece burayı net görün. Olması gereken buydu. Aa, pat, boş demeniz lazımdı.
Evet.
Siz ne yaptınız? Sağ elinizi sıktınız. Bunu yaptınız.
Anladım.
Hata buradan başlıyor.
Patlama ivmeyi.
Patlamayı düşünmeyin. Sağ elinizi rahat bırakın. Olması gereken şey ne? Tak! Hedef vuruldu. Kalkacak. Bırakın kalksın. Salın gitsin. Patlamayı odaklanırsanız yere sıkarsınız. Şimdi bir daha tutun. Nişan hattını oluştur. Sağ elini rahat bırak. Kafa önde. Kırmızı nokta, tek nokta. Arpacının noktasına odaklandınız. Tetiğe yavaşça bas. Bas, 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 bas. Süper. Hiç oynamadı. Şimdi tek kurşun. Biraz sert. Evet. Silahı boş gibi düşünün. Kırmızı noktaya, tek noktaya, arpaca odaklandınız. Tetiğe yavaşça bas. Acele etme. Namluyu kaydırmayın. Sola doğru. Tamam. Yavaşça tetiğe bas. Bas, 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 bas. Tam kravattan vurdunuz. Kravatın orada gelsin. Mantığı anladınız mı abi? Anladım. Sağ elini sıkarsan patlama odaklanırsanız yere sıkarsınız. Şimdi bu patlama korkusu bu. Bir dahaki seferde de çift göz atışı izah etmeye çalışacağız. Saygılar.